Havalar soğudu. Peki ya siz önlem aldınız mı? Soğuk algınlığı zaman zaman hepimizin de yenik düştüğü maalesef kronik bir hastalık haline geldi. Özellikle burun akıntısı, burun tıkanması, hapşırık, göz yanması, gözdeki ağrılarla beraber bizi halsiz bırakan, kırıklık içinde bırakan ve günlerce yatıran bir rahatsızlık. Bunun için ne önlemler almamız lazım? Birincisi, kesinlikle soğuktan ve sıcaktan kendimizi çok iyi koruyacağız. Yani sıcaklarda ne kendimizi fazla terleteceğiz ne de kendimizi çok fazla üşümeye tabi tutacağız. Bunun haricinde de tabii ki stresten çok uzak duracağız. Özellikle beslenmemize çok dikkat etmemiz lazım. Beslenme gribi önlemek için en önemli yollardan bir tanesi. Ama grip olduk, ne yapacağız? İşte şimdi size önlemlerini veriyorum. Bir tarçınımız var. Tarçından bir çubuk alıyoruz ve böyle gördüğümüz bir bardak içine koyuyoruz. Ayrıca biraz kuşburnu koyuyoruz. Şöyle bir tutam kadar da kuşburnu koyuyoruz ve papatya, aynı zamanda sakinleştirmeyi de sağlayan papatya, papatyamızı da koyuyoruz. Ve buna bir bardak sıcak su ekliyoruz. Ve bu sıcak suyun içinde 2 dakika demlendikten sonra günde 2 bardak mutlaka tüketelim.